Şimdi yıllar yıllar önce görev yaptığım cezaevinde bizim bir e, yaşlı eski kurt diye nitelendirdiğimiz bir baş memur vardı. Mesleki tecrübesi had safhadaydı. Yılların vermiş olduğu tecrübe ile adeta insan sarrafı olmuştu. Bazen tahliye ettiğimiz mahkumlar için bu bir iki aya kalmaz geri gelir derdi. Ve gerçekten de biz bir iki ay sonra o kişiyi yeniden suç işlemiş ve tutuklanıp gelmiş olduğuna şahit olurduk. Bazen de tahliye ettiğimiz biri için bu bir daha asla buraya geri gelmez dediği de olurdu. Küfretseler yolunu değiştirir, ite bulaşmaz çalıyı dolaşır derdi. Ve gerçekten de biz o kişinin bir daha suç işleyip geri geldiğini görmezdik. İşte bu emekliliğine az kalmış baş memur tecrübesiyle, gözlemleriyle bir çıkarımda bulunuyor. Ve çoğunlukla da isabetli oluyor öngörüleri. Peki o tahliye ettiğimiz mahkumlar baş memuru yalancı çıkarmamak için mi öyle davranıyorlar? Baş memur yanılmış olmasın diye mi suç işliyorlar ya da işlemiyorlar? Onun tahminlerinden haberleri bile yok o mahkumların. Hayır, onlar kendi iradeleriyle suç işliyor ya da işlemiyor. Başefendinin burada onların iradelerine, tercihlerine bir dahli yok. Cenab-ı Hak da sınırsız bilgisiyle bizim gelecekte ne yapacağımızı, başımıza neyin geleceğini, nerede nasıl davranacağımızı biliyor. Tabii onun bilgisi memurun bilgisi gibi sınırlı olmadığı için onun sonuçlarına tahmin demiyoruz. Kesinlik içerdiği için kader diyoruz. Allah'ın bizim için ne yapacağımızı biliyor olması bizim hür irademizi zedelemez. Eğer zedeliyor olsaydı Allah bize suç işletip ondan sonra bizi cezalandırıyor olurdu ki bu bir zulümdür. Eğer Allah kuluna zulmetmek isteseydi buna hiç kimse karşı gelemez, buna kimse mani olamazdı. Fakat kuluna zulmetmek onun şanına yakışmaz. O kendi nefsine zulmü haram kılmış. Herkes ancak kendi hür iradesiyle yaptıklarının karşılığını görür, görecektir. Nitekim ayet-i kerimede فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ buyuruyor Cenab-ı Hak. Yani kim bir miskal hayır işlediyse ona bunun karşılığı, yine kim bir miskal, bir zerre kadar şer işlediyse ona bunun karşılığı vardır.